Vay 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 Melissa, bu ne güzellik. Dur ben de seni bir göstereyim, gel. Bu ne? Baksana Melissa'ya. Bir dön bakayım, bir dön. Gel. Nasıl olmuş Melissa? Çok güzelleşmiş. Aa, bu güzelliğin sırrı ne? Ne oldu yani, bu değişim neden kaynaklanıyor?
Beyefendi beni beğenmiyordu ya.
Ha, kilolu buluyordu seni.
Aynen. Ben de gittim spor yaptım.
Spora gitmiş, zayıflamaya karar vermiş.
Aynen aynen. Hafta sonu da işte kuaföre falan gittim.
Makyajın, saçın çok güzel olmuş ama.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldun Akif?
Çok güzel.
Senin de yüzün gülüyor.
Şaftı kaydı.
Ha?
Dibi düştü dibi.
Dibi düştü.
Benim dibim düşecek Allah.
Ne yaptı, yerlerde mi yuvarlandı?
Sürprizler hazırlıyor.
Oo, demek ki bakım, güzellik önemliymiş. Kaç kilo verdin Melissa?
Daha kilo veremedim.
Hı hı.
Yürüyorum <laughs> sürekli.
Ne oldu o kadar yürüme?
Enerji kaybediyorum.
Yürüyüp yiyor musun gece yine?
Yani gece değil de spordan sonra birazcık bir şeyler atıştırıyorum.
Tabii birazcık olur da birazcık mı gerçekten?
Biraz.
Aslında bir de bulaşığı yıkasan o kaloriyi atarsın ya.
<laughs> Bir bakalım nasıl spor yapmışsın sen, bir görelim.
İnşallah.
Akif'e kadın bir hayranı stüdyoya hediye paketi yolladı. Melissa küplere bindi.
Benim buna ihtiyacım yok ki. Atabilirsin.
Bunu ben ne yapacağımı biliyorum.
He.
Yakacağım bunu, yakacağım.
Yak yak.
Yakacağım. Yakacağım.
Tüm bunlar yetmezmiş gibi Melissa Akif tarafından hem kilolu hem de kısa boylu olmakla suçlandı. Açtı ağzını, yumdu gözünü.
Biraz yeme, azıcık biraz azalt diyorum. Böyle Allah senin.
Göbeği mi küçülsün?
He. Bir şöyle yürüyor. Ben yoruldum. Böyle yapıyor.
Melissa hafta sonu Akif'e inat spora başladı. Fazla kilolarına savaş açtı.
Ay! Çocukla eğiliyorum be, git şuradan. Git salıncağa bin.
Ancak o da ne? Spora Akif de gelmiş. Gelmek ne kelime. Ayakkabısını bile Melissa'ya bağlatıyor. Melissa kısa bir yürüyüşün ardından aletli jimnastik başlıyor. Ancak birkaç tekrar sonrası hemen diğer alete yöneliyor.
Ya bir git, ben bilmiyorum mu? Git ya. Düşüreceksin ondan sonra. Allah! Allah! Ya niye tutmuyorsun sen beni ya? Ya bırak ya, bırak ya. Ya bırak, ben kendim kalkarım.
Spor yapmaktan çok eğlenceye gelmiş gibi.
Hangimiz daha hızlı döndürecek? Ya gitsene! Allah Allah! Otur da dön bari.
Yaklaşık 20 dakikalık spor sonrası ise Melissa soluğu bir hamburgercide aldı.
Hazır Akif de yokken sporda bayağı yoruldum, enerji kaybettim. O yüzden kendime güzel bir ziyafet çekiyorum.
Fazla kilolarından kurtulmak için spora başlayan Melissa kocaman bir hamburger, patates ve gazlı içeceği mideye indirerek kendini ödüllendirdi.
Akif kızıyor benim burger yememe. Şöyle güzelce sosuna da batıracağım. Adam deliriyor ben yemek yiyince.
Hayatında artık yeni bir dönemin başladığını söyleyen Melissa'nın hedefinde yine Akif vardı.
Bugün spor yaptım. Kilo verdiğimi düşünüyorum. O yüzden verdiğim kiloları geri almak istiyorum. Niye? Çünkü ben kendimi böyle seviyorum. Ben böyle mutluyum.
Vay vay. Şimdi Melissa niye kiloyu veremediğini anlaşıldı tabii. Hamburgerleri yiyince herhalde.
İlk gün olduğu için biraz yorgun düştüm, enerji kaybettim.
Yorgun düştü, hemen hamburger, kola, patates yedim. Bir de dedin ki ben kendimi böyle seviyorum.
Aynen.
Akif beni böyle beğensin. Yani yemeğimden kesemem diyorsun, öyle mi?
Evet.
O yüzden de kilo vermedin. Sen ne diyorsun Akif?
Gayet beğendi böyle.
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim abla ya.
Söyle.
Gece cipsiyle uyuyor ya.
Cipsle uyuyor.
Yok be, ne alakası var?
Cips yiyerek mi uyuyor?
Yok, emzik alıyorum ağzıma, emzikle uyuyorum.
Yok ya. Yanına cipsi almış. Dedim ki fazla yeme dedim. Bak cipsi kilo yapar, yağlı dedim. Cipsiyi böyle aldım, hemen şey yaptı.
Kızdı mı?
Cipsiyi ver diyor, cipsiyi ver diyor. Yiyeceğim ben diyor.
Başucumda komodin var, komodinin üstüne koyuyorum.
Evet.
Bu da diyor bak yatağına koy, yatakta konur mu?
Ama yedin onu herhalde, cipsi.
Yedim.
Sarılıp yatmışsınız diyor adam ya.
Yok canım, ne alaka?
Komedin falan.
Cipsi de yiyor. Peki şimdi tabii bu iş hani kendini güzelleştirmek istedi Melissa. Böyle kendini beğendirmek istedi. Tabii o sırada bizim arada sizin kendinizin aranızda bir şeyler vardı. İlişkinizde problemler vardı.
Evet.
Yok biri hediye yolladı. Biri dedi başka kadın vardı. Başka kişi mesaj mı attı? Sen dedin Akif ben bu kadınla yapamam. Sokak ortasında beni rezil ediyor. Şimdi son durum ne?
Şimdi benim iki hedefim var Esra'nın. Birincisi bu kilolarımdan kurtulmak.
Hamburgerle biraz zor.
İnşallah.
<laughs>
İkincisi de o bindallıyı giymek.
Oo, bindallımız vardı.
Evet.
O içeride şimdi. Yani bir dakika, o zaman sen bindallıyı giymekse hedefin. Siz ilişkinizi o boyuta getirdiniz mi? Ne yaptınız? Akif de kolunu bağladın, hiç konuşmuyorsun.
Dili tutuldu güzelliğimden.
Herhalde öyle olmuş.
Ne alakası var?
Neye karar verdiniz?
Bana burada söz vermişti ya hani.
Evet.
Asla seni rezil etmeyeceğim.
İnsanların ortasında bağırmayacağım.
Ettim mi aşkım?
Küfür etmeyeceğim. Ondan sonra böyle yaptı, böyle yaptı ya.
Bak sana soru soruyor.
Çok şükür unuttu. Nereden baksam bir haftadır Hizmet yapıyor.
Öfken geçti.
Ondan sonra dediklerimi yapıyor. Şunu getir diyorum, getiriyor.
Ayakkabısını bile bağladım yani.
Ayakkabımı bile bağlıyor.
Hizmet etmek nedir yani? Bir kadın ne yapıyor sana mesela?
Yani hizmet etmek şöyle bir şey. Yani sözümü dinliyor. Sokak ortasında bir şey dediğim zaman tamam diyor. Yani susuyor.
Neymiş bu söz? Mesela neyi dinliyor? Söz dinleme nasıl oluyor?
Ya mesela örnek veriyorum. <clears throat>
Konuşmasını istemediği kişiler oluyor bazen mesela.
Mesela örnek veriyorum gidiyor. Mesela biz dün akşam çarşıya çıktık. Bana dedi ki şarj kablosu al dedi. Ben dedim ki kendi şarj kablomu veririm sana.
Hı hı.
Sıkıntı yok, ben yeni almıştım. Tamam dedi yani.
Tamam dedim ben de.
O söz o sözdür yani. Asla küfür etmiyor.
Küfür etmiyor. Kaç gündür böyle?
Hiçbir şey yapmıyor. Bir haftadır böyle çok şükür.
Bir hafta oldu mu acaba?
Evet oldu.
Bir haftadır yani 5 gündür, evet.
5 gün olmuş. Cuma'dan beri.
5 gündür iyisiniz.
Ha, sorun yok.
Yani evlenmek için yeterli mi 5 gün iyi olmak diyorsun?
Şu an sorun yok. Geç bile kaldık da.
Geç bile kaldın.
Geç bile kaldık.
Şimdi o zaman ne son kararınızı bana söyleyin.
Son kararımız işte mutlu bir şekilde düğünümüzü yapmamız.
Bindallı tozlanmadan verin karar garı yani. Bir de tümüzlemeci parası ödemeyelim ona.
Evet, evet, evet.
Ha.
Senin kararın. Bir daha evlenme teklif et o zaman.
Aynen. Bu kadar hazırlanmışken yani.
Bekliyorum Akif.
Yüzüğümü de buldum bu arada.
Evet Akif. Ha?
Kaybettiğim yüzüğümü.
Bekliyorum Akif o zaman. Hadi. Madem öyle bir göreyim yani ciddiyetini.
Şimdi mi yapacak?
Şimdi evet şimdi.
Koltuğu kırdı. Heyecandan.
Şimdi evet.
Ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Sor.
Yarın çok özel geleceğim buraya.
Öyle mi? O zaman şimdilik yap bakayım bir tane güzel şey, yarın başka
O zaman.
Yani
yaparsın.
Özel derken yani çok çok özel.
bu kadar hazırlandım yani şimdi.
Ama şimdi bu güzelliğe yazık olmasın. Şimdi sen bir tane bir şey yap. Bir prova yap yani. Evet.
Oradan buraya mı yapacaksın evlilik
Hadi hazırlıksız
Ne?
teklifini?
yakalanmışken daha iyi hadi. Hadi kalk.
Hazırlıksız yap Akif, yarın belki küfür müfür olur. Her şey karışır ya.
<laughs> Her şey değişebilir. Bu kadar da şey olmuş. Sen de kalk istersen Melissa. Bak.
Gel gönlümün sultanı.
Buradan da babasına selam olsun.
Oo. Kime selam olsun?
Babasına. Bir de o Bursalı'ya.
Ha babaya, <laughs> yine baba.
Bursalı'yla babasına selamlar. Ne oldu?
Hayatta ne olursa olsun hiçbir zaman
Yan dönün yan. Göremiyor insanlar. Heh.
seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim.
Bağır Akif, duyalım.
Tamam. Bazı bir hatalarımız oldu. Her şeyin farkındayım. Eğer benim hatam kusurum olduysa senden çok özür diliyorum. Seni bu zamana kadar kırdım, üzdüm, ağlattım. Artık bizim aşkımız 2 senelik değil, bir ömür boyu. Seni seviyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Dans etsin. Yan yana oturun bari. O zaman şimdi bizim de bir sürprizimiz olmasın mı? Değil mi? O zaman cuma günü bu kınayı yapalım diyorum. Ne diyorsunuz? Bu bindallıyı giysin. Biri mi var hattımızda?
Aa, bir sürpriz daha var. Diyetisyen Özge Demirbaş hattımızdaymış. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar Esra Hanım.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Buyurun, ne söylemek istersiniz?
Ben uzman diyetisyen Özge Demirbaş, Melisa'yı zayıflatmak istiyorum. İdeal kilosuna indirmek için bağlandım.
Oo!
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. İster misin Melissa?
Tabii ki isterim.
Hem de bir diyetisyen eşliğinde. Çok teşekkür ederiz Özge Hanım. Çok sağ olun.
Rica ederim, kliniğime bekliyorum Melisa Hanım'ı da.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Nasıl Melissa?
Rica ederim.
Çok mutlu oldum.
Hamburger yok ama bence bundan sonra.
Evet.
Ama böyle güzelce zayıflayıp sağlıklı bir şekilde bir diyetisyen eşliğinde çok iyi oldu.
Evet. Çok teşekkür ederim.
O zaman hemen yarın diyetisyene götürelim bence. Hadi bakalım, bu işi de hallettik. Şimdi bindallıyı giyecek. Cuma günü de kınamız var. Hepimiz bir kına yakalım. Ne diyorsun? Tam da cuma günü.
Evet.
İstiyor musun hanımlar? Hadi bakalım.